Herkese günaydın, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz. Azra şimdi okula gitti. Duru'yu götürmedim okula çünkü çok karnım ağrıyor dedi. Ben de kıyamadım, öğretmene mesaj attım. Şimdi arkadaşım geldi. Bugün koltuklar yıkanacak. Çay demledim. O şimdi koltuğa ilaç sürecek. Sonra biz bir çay molası vereceğiz. Kahvaltılık falan hazırlayacağım. Koltukları yıkarken de çekeceğim size. Ben ilk kez koltuk yıkatıyorum. Bunları alalı bir 3,5 sene oldu koltukları. Hep siliyoruz. Bakalım, hiç yıkatmamıştım. Bir 3-3,5 aydır falan da silmedim. Hep taşınacağız diye, yani bu tadilattan öncesinden beri yani. O yüzden nasıl bir kir çıkacak merak ediyorum. Bayağı bir çıkacak ama çünkü çok kirlendiler belli yani. Neyse bakalım. Yıkanırken de gösteririm size. Evet, biz başlıyoruz şimdi. Önce ilaçlama yapılıyor. İlacı hazırladı. Kaynar suyla hazırladı bu arada. Kokusu da güzelmiş. Şimdi ilacı vurduk ya arkadaşlar. Bakın kirler gün yüzüne çıkmaya başladı. Bakın zaten hemen sararıyor, görüyorsunuz. İçindeki kirler dışarı çıkıyor. Duru buralara bir şeyler koyduğu için koltuk başları benim daha pis tabii. Bakayım. Şimdi artık köpürtmeye başlıyoruz. İlaçla biraz bu bekledi zaten. Çıkan suyu da.
Evet, koltuklar bitti arkadaşlar. Vallahi tekliler falan harika çıktı. Yerleri şimdi bir tur aldım da tekrar alacağım. Şu çok kötüydü. Resmini şuraya bir yere eklerim. Vallahi mis gibi oldular. Burayı bir kere daha sileceğim tabii, süpürüp sileceğim de 2-3 saate kurur dedi. Vallahi var ya, iyi ki yıkatmışım gerçekten. Silseymişim çıkmazmış. Şimdi ne yapıyoruz? Sandalyelere geçtik. <laughs> Sandalyeleri görüyorsunuz değil mi önceki halini? Leke, boya ne ararsanız. Bir de bunlar tabii kumaşı el izi de yapıyor bunların arkadaşlar. Ama çikolata, boya, kalem artık hep kaderine bırakmıştım. 3-4 aydır zaten silinmiyordu da. Böyle şimdi bunları ilaçlayacağız bakalım. Böyle. Şimdi böyle ilaç sıkılıyor. Biraz bekleyecek.
Benim koltuklar böyle miymiş anam? Evet canlarım, arkadaşım gitti şimdi. Sandalyeler ve koltuklar çiçek gibi oldu. Ben de yastık kılıflarını makineye attım, yıkamıştım. Ben size yerleşmiş salon turunu çekmemiştim. Şimdilik böyle koyduk ama genelde bu düzende kullanırım zaten. Aynamı böyle konsolun yanına koydum. Şöyle yıkanmış koltuklara da bakalım, sandalyelere. Bunlar çok lekeliydi. Önceki halini çektim zaten, gördünüz. Kuruduktan sonra daha da belli olur. Çiçek gibi yıkadı ve saatlerdir uğraşıyor. Instagram adresi var, Zonguldak içi. Şuraya eklerim. Adını yazarım arkadaşlar. Instagram'dan da bakabilirsiniz. Böyle tüllerimi göstermemiştim size daha önce. Böyle bambu tül yaptırdık. Hatta bambu tül seçtiğim zaman yaptırma diyenler olmuştu. Emre mesajlarınızı okumuş. Abla dedi, bambunun çeşitleri var. Düşük kalite de var. Hani adileri de var, iyileri de var. Senin tüllerin harika dedi. Çok kaliteli olandan dedi. Yani çok güzeller. Yakından zaten şöyle göstereyim size. Şöyle anlarsınız. Kumaşı hiç kırışmayan kumaş. Böyle bakın. Burayı düz yaptırdık. Buraya çünkü şöyle açmalı hoş olmuyordu. Karşıdan sürekli geçiyorlar. Dedim bu taraf dümdüz olsun. Bura böyle oldu. Sonra geliyoruz koltuk tarafına. Canlar burası da böyle oldu. Berjerler biraz daha öne ya da arkaya gelebilir. Düzen ancak bu şekilde oluyor. Berjerler oraya geldiği zaman üçlü koltuk burayı kapatıyor ve hoş görünmüyor. Onu da denedik. Siz şimdi yazarsınız. En oluru bu şekilde oluyor. Buranın tülünü böyle iki parça halatlı yaptık. Karşıdaki o taş duvarda güzel görünüyor. Storları indirdiğiniz zaman da hoş duruyor. Halatlarını da vizon rengi seçtik. Panele uygun bir şekilde. Böyle koltuklar da çiçek gibi oldu. Hele şu berbattı gerçekten. Şu öyle koyu renk olan Duru hep onda bir şeyler yediği için. Boya lekesi, kalem lekesi yani vardı bir şeyler. Bir de kaç zamandır zaten biliyorsunuz silinmemişti. Buradaki tülüm de böyle canlar. Ev turu çekeceğim yakında ama halılar falan da serilsin. Ben şimdi buraları süpürüp sileceğim. Halılarımı da artık bir iki güne şey yaparım, sererim. Benim salonum böyle oldu. Yine söylüyorum. Şunu şuraya koy, bunu buraya koy diyenler olacak. Her zaman olduğu gibi. Ama en oluru şekilde bu. Sadece berjerleri düzelteceğim köşelere. Masa orada zaten. Dediğim gibi konsol hemen yan tarafta.
L tipi bir salon böyle. Perdelerle falan bizim çok hoşumuza gitti. Yedin mi anneciğim? Böyle. Çiçek gibi her şey temizleniyor sırasıyla. Aynam da o köşeye yakıştı. Yine en iyi bu köşede oldu. Şimdilik burada dursun bakalım. Bir de şöyle sandalyeleri koymuşken çekeyim dedim. Masa da burada iyi oldu. Yan çevirince ortası böyle upuzun oluyor. Mesela şöyle yan çevirsem öyle de hoş olmadı. En iyisi böyle ortada olsun dedik. Ferah ferah <laughs> oturulur. Böyle yeni parkelerle, perdelerle falan ya da böyle işte asma tavanla eşya kendini daha da gösterdi. <laughs> Dün akşam diyorum ki eşyalarım bayağı iyiymiş ya benim, güzelmiş diyorum. Değiştir diyenler oluyor bir de arada buna. Bir de öyleleri de var yani, onu değiş bunu değiş ama olmuyor. Bir de bunlar daha 3 senelik eşya. Ya benim eşyalarım daha çok yeni arkadaşlar. Kırılanı yok, döküleni söküleni yok yani. Modaya ayak uydurmaya kalkarsak zaten her sene eşya yenilememiz lazım. O da kimse için bence mümkün değil. Sizin için de değil, bizim için de değil. Yani seviyorum. Oturması rahat, silmesi rahat. Hatta bir arkadaş diyor Elif abla her şeyi açıklama bırak. İnsanlar ne yazarlarsa yazsınlar ama olmuyor işte. Bazen de böyle konuşmadan anlamıyor bazı insanlar. Geçen bir bulaşık makinesini değiş demiş. 3 senelik makinayı. Bulaşık makinesini niye değiştireyim? Ne alaka? Eski değil, paslı değil. <laughs> Oluyor işte böyle şeyler. Neyse bakalım. Ben buraları süpürüp sileyim. Halıları en son akşam sileceğim. Koltuklar kurusun. Balkonu açtım öyle. Evet, hazır tülleri göstermişken mutfak tülümü de göstereyim dedim. Bunu da çok sevdim çünkü. Şöyle yakından bakın. Kumaşı o kadar güzel bir kumaş ki. Çok dökümlü duruyor, hoş duruyor. Halatını böyle açık gümüş gri seçtik. Böyle yarım toplansın dedim. Buraya da yakıştı vallahi. Store yaptırmadım buraya. Ya biz hiç burada normalde eskiden de otururken hiç store kullanmıyorduk zaten. Balkona girip çıktıkça sürekli yukarı çekiyorduk. Hep o yukarıda kalıyordu. Çünkü bu balkonu kullanıyorduk. Çöpümüzü falan balkona koyuyoruz biz burada. Ben de store yaptırmadım. Havalandırma filtresini de değiştirdik. Onu da yeniledik. O da yıkanmaktan kötü olmuştu. Vallahi böyle güzel oldu arkadaşlar. Emre'nin ellerine sağlık. Site Toprak Perde'ye tekrar buradan teşekkürler. Vallahi güzel yapıyor. Tül perde konusunda yani kaç 4 senedir Emre ile çalıştığım için memnunum yani dediğim gibi. Böyle.
Saati 4 yaptık arkadaşlar. Rıza'yla çarşıya inmemiz gerekti. Hazırlandık, çıktık. Azra okuldan geldi. Kızların yanında dedeleri var. Oturuyorlar. Hem pazara gidecektim ama pazara gitmeye halim kalmadı. Şifayı kaptım. Grip oldum. Zaten belliydi dünden beri, dün akşamdan beri. Arkadaşım işte 2.30'da gitti ya. O gittikten sonra ortalığı bir toparladım. Bir tarhana çorbası pişirdim. Ondan sonra da biraz Azra'nın yatağına uzandım. Halim yoktu gerçekten. Şimdi de çarşıya inmemiz lazım. 2 dakika inelim dedik. Dönüşte de manavdan alayım bari Rıza dedim. Dolapta hiçbir şey yok. Pazarı gezemem ama manavdan alırım dedim. Aslında aynı şey yani 2 dakika pazara girip çıkmam da aynı şey de. Ne bileyim bakalım bir çarşıdaki işimizi halledelim. Ondan sonra bakarız. Hem meyve alacağım. Beslenmeye falan da koyuyorum ya. Hem de böyle pişirecek, tencereye girecek bir şey yok. Böyle yağmur gelecek gibi ya Rıza, değil mi? Ay yağmur, evet yağmur yağacak gibi ve benim balkon takımı balkonda çok açıkta.
Kapalı hava.
Olmadı yastıklarını kaldırırız yani. Üstüne ya da bir şey sermek mi lazım?
Neyi?
Balkon takımı yağmur yağarsa şöyle naneli sakız attım. Ferahlasın, şöyle nefesim açılsın diye. Hep gitti sesim mesim. Neyse görüşürüz bakalım yine bir yerlerde. Çarşıda işimizi hallettik. Sonra ben paşalardan aldım alacaklarımı. Artık pazar için zaten gecikmiştik. Bir de gerçekten halim yoktu. Rıza ile birlikte girdik markete. Alacaklarımızı aldık. Hatta paşaların ilerisinde Aksu vardı. Aksu'ya da girdim 2 dakika. Şöyle kuru fasulye aldım. Duru markası alıyorum. Bunu bu gece ıslatacağım. Böyle bir sulu yemek istiyor canımız. Yarın kuru fasulye pilav yapayım. Türlü yapacağım sonra. Havuç aldım. Biraz patlıcan, kabak. Burada da yarım kilo taze fasulye var. Artık sonları zaten. Karnabahar falan yoktu paşalarda, kalmamıştı. Mandalina aldım. İşte muz aldım. Duru'ya elma aldım. Ekmeğimizi aldık. Biraz patates aldım. Soğanım var da. Biraz da yine böyle pembe domates aldım. Kilosu sanırım 52 liraydı. Biraz böyle aldım. Ne kadar tutmuş? 69 liralık tutmuş valla. Neyse o güzel oluyor ama. Şimdi bir de Aksu'dan aldıklarımı göstereyim. Bunları dolaba koyayım. Hemen çay demledim. Tarhanayı ısıttım. Sıcak simit aldık. Kahvaltılık yiyeceğiz çayla. Önden birer kase çorba içeriz. Aksu'dan bunları aldım arkadaşlar. İki arada bir derede. Hemen paşalara yakın olduğu için çarşıdaki. Bulaşık matı aldım. Şöyle gri. Artık sepet kullanmıyorum. Sepeti anneme vermiştim.
Burayı zaten şu köşede kullanırım. Bunlar iyi oluyor. Bir tane cam bezi aldım. Bütün kullandıklarımız özelliğini yitirdi. Bunu mutfak için aldım arkadaşlar. Çünkü dolap kapaklarında iz kalıyor. Yani parmakla bastığımız için. Bunu da pasta malzemeleri için kapaklı organizer aldım böyle. Böyle içine işte pudra şekeridir, hani kakaodur, artan bir şeylerdir. O tür şeyleri koymak için kumanya dolabının içine böyle kapaklı aldım. Hatta ihtiyaç duyarsam devamını alırım dedim. Şimdilik bir koyacağım bakalım. Bir de neyim yoktu? Çamaşır sepetim yoktu arkadaşlar. <laughs> 200 liraydı şu katlananlar. Öbür evde hep kırılmıştı. Kırık bir vaziyette kullanıyordum. Bu tarafa hiç getirmedim onu. Buna 200 lira verdim. İnternetten bakıyordum ama neyse Aksu'da görmüşken aldım. Böyle yani. Elif'in artık eksik alışverişi bitmez. Gerçi çok bir şey kalmadı alacağım ama mutfağa halı geliyor. Şimdi internetten halı sipariş ettim. Çok güzel buraya halı aldım. Aslında benim yolluğum var. Gri yolluğum. Biliyorsunuz mutfakta kullandığım. Onu böyle yedekli kullanırım. Buraya çok güzel bir tane kaymaz taban bir halı aldım. Beğeniyordum onları. Gelince gösteririm bakalım. Bulaşık matını hemen koydum buraya bakın. Vallahi güzel oldu. Sıcak simitlerimiz burada. Çay otursun. Çubuğumuz da var. Şu çubukları çok seviyorum. Çorba içelim de ondan sonra çay keyfi yaparız artık kahvaltılık. Bugün de böyle olsun. Yarına dediğim gibi kuru fasulye pilav yapacağım. Canım istedi. Şöyle akşam çayına geçtik arkadaşlar. Koltuğa yine de örtü serdim. Kurumuş ama oturduğum yere örtü serdim. Haberleri açtık burada. Kızlar içerideler. Şu koltuğa örtü sermedim. Oraya oturmayacağız. Artık yarın buraları süpürür, siler, halılarını sererim inşallah. Bir bardak daha çay doldurdum. Birazdan da ilaç içeceğim. Ondan sonra Duru'ya biraz okuma yaptırırım. Babasıyla yapmıyor, benle yapmak istiyor. Neyse, sonra da pijamalarımı geçirir artık uzanırım, dinlenirim. Bugün öyle aşırı bir şey yapmasam da evin içinde zaten koltukların yıkanmasını bitmesini bekledim. Vallahi mis gibi oldular. Burcu'nun da ellerine kollarına sağlık. Yani çiçek gibi oldular. Çıkan suyu gördünüz zaten yani. Tabii hep siliyoruz. İçine hapsoluyor sanırım kirler. <laughs> Yani çünkü biliyorsunuz ben sık siliyordum bunları. Neyse şu tekli koltuk çok kötüydü. Mesela çok güzel parladı. Hepsi güzel oldu da o tekli koltuğu merak ediyordum. Vallahi elleri kolları dert görmesin. Güzel oldu. Perdeleri gösterdim size. Halıları falan yarın sereceğim inşallah. Onun dışında yatak odam falan yerleşti de. İşte bir düzene girsin. Mesela ben girişe halı alacağım. Daha almamıştım biliyorsunuz. Onları halledeceğim. İşte birkaç gün içinde bakarım yani. Acele etmiyorum. O yüzden girişe halı sermiyorum. Yatak odasına da yani yatak odasını gösterdiğim zaman anlarsınız. Oraya da halı ileride gerekebilir yani.
Böyle bakalım. Burada veda edeyim. Çok güzel mesajlar yazmışsınız yine. Allah hepinizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Kısmetse yine yarın görüşürüz bakalım.